Merhaba arkadaşlar, ben geldim yine. Bugün e, kedi malzemelerimi düzenlerken e, size video çekmek istedim. E, en gerekli malzemeleri size sıralamak, göstermek istiyorum. Hadi birlikte bakalım nelerimiz varmış. Video gelsin.
Bu gerekli kedi eldiveni, tüy toplayıcı eldiven. Kediniz şöyle seviyorken hem tüylerini topluyor bakın. Bak bak. <laughs> Bakın. Hem tüyleri tabii içine eli, elimin içine geçirmedim. Bunu kenara ayırmak istiyorum. Şöyle bir saniye. Burada neler var? Öncelikle kaptan başlamak istiyorum. Böyle bir şey almanızı tercih ederim. Tablet şeklinde. Neden? Şu şekilde. Kediniz yemek yerken dökülüyor ve kırıntıları içerisinde kalıyor. Onları daha sonra da tekrar yiyebiliyor. Ve sizin ekstradan temizlemeye gerek kalmıyor. Yani şöyle bir tablet. Bu tabletten çok memnunum ben.
Şayet bu şekilde e, ayrı ayrı almak istiyorsanız kaplarınızı porselen tercih edin. Daha hijyenik ve daha sağlıklı.
E, kediniz eğer tüylüyse kesinlikle evde yani bulundurmanız gereken makineler var. E, tıraş makinesi. Bu tıraş makinemiz. E, bu önemli. Bu benim elim, kolum, ayağım. E, bunların şarj olanları da var. Bunlar o kadar güçlü ve iyi değil. Sizi yarı yolda bırakabiliyor. Bunlar ne? Bunlar ha, içerisinde kedi lekası, yani kedi ödülü diyeyim. E, multivitamin. Multivitamin. Ee, bir de bunların uzun kediler için de şeyleri var. Tüy atma macunları var. O çok önemli. Benimki o tükendi.
Kumaş tüy toplama fırçası. Bu da çok önemli. Bunlarla ben koltuklarımı ve halımı e, temizliyorum. Bu da diğeri. Bence elinizin altında olmalı.
Ha bunlar ne? Bunlar makinelerimin ıvır zıvırları. Aslında benim çok fazla tarağım vardı. Onları kardeşlerime getirdim. Türkiye'ye kedi, kedi getirince onlara hediye ettim. Aa, olmazsa olmaz tırnak makası lazım. Bu da yine tüy toplayıcı. Bu inanılmaz bir şey aslında ama biraz kediye canını acıtıyor diye çok az kullanıyorum. Ee, dur ben onu size göstermek istiyorum. Dur. Dumaşımı da göstereyim. Dur. Şöyle. Mesela dur.
Şu anda şöyle yapıyorum. Tamam, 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 tamam. Şöyle. Bakın. Ki ben şu tek elle, yani sol elle yaptım. O yüzden ee, az çıktı. Böyle. E, tüy kediniz varsa olmazsa olmaz bu. Almalısınız. Bu şekilde göstereyim. Bu tarak da çok güzel. Bıçak e, tarzı bir tarak. Bunu Gül teyzesi hediye etti bize. Çok memnun kaldım bundan. Bu da uzayan, karışan tüyleri açıyor. Diğerleri kaçtı. Bununla idare edelim. Mankenimiz Duman'la. <laughs> Değil mi Duman? Evet. Tamam Duman. Bakın. Bu da gayet iyi.
Bıçak ağızlı tarağı e, Müezza üzerinde size göstermek istedim. Çünkü Müezza benim en uzun tüylü kedim. Diğerlerinin tüylerini kesiyorum. Müezza istisna. Bakın. Topaklanan, birbirine karışan e, tüyleri çok iyi e, açıyor.
Bir de şöyle bir iğne uçlu tarak var. Ama bu tarafı çok acıtıyor. Fırça tarafı güzel. Ama bu tarafı inanılmaz acıtıyor. Bunu tavsiye etmiyorum ya. Bunu tavsiye etmiyorum. Bir de böyle bir tarağımız daha var. Bir de şöyle bir şey var. Bunu da böyle elimizi sokuyoruz. Bu da aynı şekilde. Kedimizi şöyle, bizi şöyle severek tarıyoruz. Yavrumu. Ve tüy alma ruloları. Ben genellikle makineyle kedilerimin popolarındaki tüyleri fazlasını alıyorum. Kakalar yapışmasın diye. Makasla da alıyorum. O yüzden size de öneririm, mutlaka alın, yapışır çünkü. Bu ne? Ha bu, bu da çok önemli. Bu da e, evde koku bırakan kediniz varsa köpek için de geçerli bu. Hem koku e, bırak, bıraktığı yeri temizliyorsun. Yani oraya sen koku sıkıyorsun. Oraya da e, kedi ve köpek de gelmiyor. E, genellikle koltuklarımızı korumak için ya döşemeyi korumak için. Kedi savar gibi bir şey işte bu. Kedi köpek savar. Orayı kemirmiyor. Burada ilaçlarımız var. Bu da diş kaşıma, bebeklerin diş kaşıma şeylerimiz var. Ha bak şurada kedi köpek için yine İran kedilerinin gözlerinde. Ben bundan memnun kalmadım ama ya. Gözlerindeki lekeleri gidermek için yok. E, leke yine kalıyor. Ben bundan memnun kalmadım. Burada biberonum var. Benim dişi kedim olduğu için. Bebeklere ek takviye ihtiyacı olduğunda biberonum var.
Bu derece çocuğumdan <laughs> kalma. Kedinizin ateş olup olmadığını ölçmeniz için. Ha, bak bu bu da çok güzel. Ee, bunu tavsiye ediyorum. Bu göz damlası. Ee, İran kedilerin gözleri çok hassas ya. Ee, bu bebek göz damlalarını eczaneden alabilirsiniz. Onlar için iyi oluyor. Hadi duman çık oradan. Dumanım. Ee, şu her evde olması gereken bit pire şampuanı. Kedi köpek fark etmez, evde olması gereken bit pire şampuanı. Bu neydi? Ee, bu köpeğim için çiş, çiş eğitimini vermem için gereken spreydi. Ee, burada da poşetlerimiz var. Aslında almak için. Bu ne? Bu şey, e, kedinin suluğunun filtresi. Bu filtre sayesinde tozları, pislikleri süzüyor ve temiz, e, oksijenli su veriyor kedilerin, kedilerinize, artı köpeğinize de. Ben köpeğim de kedilerimle birlikte bu suluğu kullanıyor. Yedek filtresi. Arkadaşlar suluk bu. Ee, markası önemli değil. Markası önemli değil. Ee, bundan tavsiye ediyorum size. Yine şöyle gösteriyorum almak isterseniz diye. Ee, bunun e, amacı suyu süzüyor. İçinde filtreler var. Temiz su ve oksijenli su e, içine gidiyor ve onu devir daim olarak döndürüyor. Genellikle kedilerimiz musluk suyunu çok seviyorlar. Çünkü akan suyu, duran suyu değil de akan suyu seviyorlar. Onlar için birebir tavsiye ediyorum. Duman yine bizim konu mankenimiz. Aha, bak şurada ne var? Bu da yavru bebişlerimin tasması. Onlar birbirine benzeyen bebekler karışmasın diye takabiliyorsunuz. Şöyle bir üstü kapalı bir e, kedi yuvanız, kedi evinizde olmalı. Ve tırmama tahtası. Bunlar oyuncaklar. Bunlar oyuncaklar. Bunlar bebek, yavru bebekler için. Tuvalet alırken e, kendi bütçenize göre tuvalet alın ama mutlaka üstü kapaklı olsun. E, koku yayılmaması adına. E, ve kedinin e, zıplayıp sıçrayıp içinden atlamaması adına. Atlayınca kumlar eve dağılıyor. O yüzden lütfen e, kapaklı tuvalet kullanın. Bunu öneriyorum. Kedi tuvaletinizin önü için e, paspas, bu gerçekten önemli. Tuvaletin içindeki kumu eve taşımaması için birebir yani. Bundan da edinmeniz gerekiyor. Kediniz için almanız gereken malzemeleri sıralamak istiyorum. Üstü kapalı tuvalet, paspas, kumlar sıçramasın diye. O da çok önemli. E, üstü kapalı kedi evi. Bütçenize göre tırmama tahtası ve mama kabı. Tüy yumağı atma macunu. Multivitamin pasta. Tırnak makası.
E, bunları bütçeniz hangisine el veriyorsa almanızı tavsiye ediyorum.
Burası benim ardiye gibi bir yerim işte. Ee, buraya kedi tuvaletimi kurdum. Ee, buradaki kum burada kalıyor. Hiç evin içine girmiyor. Şöyle göstereyim. Mamaları ve taze suyu orada akıyor. Burası da işte malzemeleri biraz yükseğe koydum çünkü hırsız kediler var aralarında. Gelip alabiliyorlar şöyle. İşte malzemelerimiz de burada elimin altında. Evet arkadaşlar, videoma son veriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.